Bakınız, Allahu Teala bu kafir milletlere korkunç belalar vermiştir. Belalar. Bunların birkaçını arz edeyim. Zaman zaman temas etmişiz ama ayet-i kerimenin manasını toparlamak için bu noktaya, bu hususa işaret etmek lazım. Bakınız, Hristiyan dünya bugün muazzam derecede nüfus itibariyle sıkıntıya düşmüştür. Hristiyanların sayısı artmıyor. Allahu Teala Hristiyanların sayısını, nüfusunu dondurdu. Dondular. Hristiyan kadınlar doğum yapmıyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Hristiyan kadınlar doğum yapmıyor. Amerika'da, Avrupa'da doğum yapmıyorlar. İktisaden kalkınmışlar, sanayileşmişler, maddi refaha ulaşmışlar. Ama manen, ahlaken, insanlık bakımından adeta son sürat çöküyorlar. İnsan nüfusu artmıyor, kadınlar doğum yapmıyor. Elimizde resmi belgeler var. Fransa'nın, Almanya'nın, Hollanda'nın, Belçika'nın, Danimarka'nın, İsveç'in, Norveç'in vesaire Avrupa Hristiyan devletlerinin nüfusu iki bin yılında, yani yedi sene sonra nüfusunun yüzde yetmiş sekizi altmış beş yaşında olacak diyor. yüz tane Fransızın yetmiş sekizi altmış beş yaşında, gerisi yok. Allah köklerini kurutuyor. Resmi raporlar bunlar. Dünyaya çocuk getirmiyorlar. Şu anda Almanya'da sadece kayda geçmiş olarak on beş milyon köpek var. on beş milyon çocuk yerine on beş milyon köpek var. Bunu hepiniz biliyorsunuz bunları. Nüfus artmıyor. Mümkün değil. Hasbelkader doğum yapan kadınların çocuklarının da yüzde kırk sekizinin babası belli değil. Doğum yapan kadınlar tabii oluyor. Hepten de durmuş değil. Ama yüz tane çocuk dünyaya geliyorsa bunun kırk sekiz tanesinin vallahi babası belli değil. Amerika'da ve Avrupa'da. Çünkü cinsel özgürlük var biliyorsunuz orada. İsteyen istediği gibi kadın erkek temasa geçebiliyor. Sınırlama yok, kısıtlama yok, yasaklama yok, herhangi bir engel yok. Aksine kim ne zaman nerede isterse bu cinsel ilişkiyi kurabiliyor. Niye? Avrupa'da evlenmekten maksat çocuk yetiştirmek değil. Avrupa'da evlenmekten maksat nesil yetiştirmek değil. İşi tamamen tersine almışlar. İslam gibi değil, Müslümanlar gibi değil. İslam'da nikahlanmaktan, evlenmekten gaye nedir? Çocuk yetiştirmektir. Bunu Efendimiz bir kelimeyle izah ediyor. Tenakahu, tenaselu. Nikahlanın, nesil yetiştirin. Hatta beni mazur görünüz. Bir vaka olduğu için söylüyorum. Kelime manası için söylüyorum. Beni bağışlayınız. Kadınların ve erkeklerin cinsiyet organlarına İslam fıkhında, İslami kaynaklarda ne diyorlar? Çok affedersiniz, tenasül organı. Ne demek tenasül? Bakın nesil kelimesinden geliyor. Nesil. Nesil, tenasül. Erkeklere de Allah tarafından verilen organın, kadınlara da verilen organın adı tenasül organıdır. Tenasül, nesil kelimesinden geliyor. Yani cinsel ilişkinin gayesi, amacı, nihayeti çocuk yetiştirmek. Avrupa'da böyle değil. Avrupa'da kadınlarla erkeklerin temasından, cinsel ilişkisinden gaye çocuk yetiştirmek değil, sadece şehveti tatmin etmek.
Bundan dolayıdır ki şimdi kadını bıraktılar. Avrupa'da yüzde kırk altı seviyede artık kadınları kullananlar yok. Cinsel ilişkilerde kadınları kullanmıyorlar. Neyi kullanıyorlar? Erkek erkeğe hareket ediyorlar. Çünkü gaye çocuk yetiştirmek değil. Eşcinsellik denen belayı Allah öyle bir vermiş ki Avrupalıya, Avrupalı yine biliyor elhamdülillah. Amerika'da yüz papazın kırk altısı eşcinsel hale gelmiş. Amerikan Cumhurbaşkanı'nın seçiminde en büyük rol oynayanlar eşcinseller, erkek erkeğe. Hale bakın, hale bakın. Hristiyan dünyanın Allahu Teala kökünü müthiş kurutuyor. Onlar nüfuslarının artmayışının, köklerinin kurumuş olmasının, yeryüzünde nüfuslarının artmayışının intikamını şimdi dünya Müslümanlarını öldürerek intikam alıyorlar. Sebep budur. Müslümanların nüfusu hızla artıyor. Müslüman kadınlar doğum yapıyor, çocuk üretiyor. Muazzam, şu veya bu şekilde fakir makir neyse. Muazzam nüfus patlaması var, önüne geçilmiyor. Bu da kafi değil. Ayrıca dini celili İslam hızla çoğalıyor. Hristiyanlardan yüz binlerce insan Müslüman oluyor. Hem de Hristiyanların en mühim adamları. Kaptan Kusto, işitmeyeniniz var mı? Hristiyan dünyanın bir numaralı deniz alimi. Müslüman oldu. Fransa'nın en büyük filozofu Roger Garaudy Müslüman oldu. İngiltere'nin en büyük şarkıcısı Cat Stevens Müslüman olup Yusuf İslam adını almadı mı? Hristiyan dünyanın en muhteşem adamları, en muhterem adamları, en saygın adamları, en yaygın adamları, en ünlü adamları teker teker Müslüman oluyor mu olmuyor mu? Vallahi oluyor. E bu da tabii adamların canını sıkıyor. Adamların huzurunu bozuyor. Ve ondan sonra oturup biz bu dünya Müslümanlarını nasıl öldürürüz? Dünya Müslümanlarını nasıl parçalarız? Nasıl böleriz? Nasıl huzurlarını bozarız? Nasıl yuvalarını yıkarız? Nasıl hayatlarını söndürürüz? Bütün bunu düşünüyorlar. İşte ayet-i kerimeyi de okudum zaten. Böyle düşünmeleri kafir olmalarının icabıdır. Müslümanlar hakkında hiçbir kafirin dürüst düşünmesi, insani düşünmesi mümkün değildir. Bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ben ayeti okudum, ben numarayı verdim size. E yıllar yılı bunu yaptılar, yapıyorlar, yapacaklar. Her yerde bu olacak, oluyor zaten. Ve şimdi dünyada Müslümanları terörün içinde göstermeye çalışıyorlar. İslami terör odakları diye bir kelime uydurdu kafir Amerika. İslami terör. La terör demek zaten yakmak, yıkmak, öldürmek, kahretmek, dehşet salmak. İslam kelimesiyle terör kelimesi bir araya gelir mi gelmez mi? Vallahi gelmez. Ama getirmeye çalışıyorlar. Kendileri yapıyorlar, kendileri öldürüyorlar, Müslümanlar yaptırıyorlar. Ta ki Müslümanları dehşet içinde göstersinler, Müslümanları cinayet şebekesi içinde göstersinler, Müslümanlara vahşet gözünde, dehşet gözüyle baksınlar ki Hristiyanlar Müslüman olmasınlar. İslam'ın önünü kesmeye çalışıyorlar. Aman Müslüman olmayın, felakettir, dehşettir, vahşettir, perişan olursunuz, Müslüman olmayın diye korku içindeler. Bu terörü yaymalarının sebebi İslam'ı önüne geçmek içindir. Ve Müslümanların birleşmesini engellemek içindir. Bakın dünya Müslümanlarını tarumar ettiler.
Az çok biraz Türkiye kalmıştı. Ta bin dokuz yüz altmış yılından beri bakın altmıştan doksan üçe otuz üç senedir terör, terör, terör bitmedi. Bitmiyor, bitmeyecek. O zamanlar gençleri, okuyanları, yazanları, üniversite mensuplarını ve halkı sağcı, solcu diye ikiye bölmemişler miydi Müslümanlar? Sağcı, solcu. Bakın şimdi o kelime unutuldu. Bakın hiç gazetelerde, yayınlarda, televizyonlarda, ekranlarda, aynalarda, medyalarda sağcı, solcu diye bir kelime yok. Ne var şimdi? Sünni, Alevi kelimesini yeniden çıkarttılar. Çıkartanlar kafirdir, çıkanlar Avrupalılardır, Yahudilerdir, Hristiyanlardır. Müslümanlar değil. Önce sağcı, solcu diye ayırdılar. Sonraları gerici, ilerici kelimeleri vardı. Hatırınıza geliyorsa gericiler, ilericiler. Bakın bu kelimeler geçti. Zaman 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 bölmeye, parçalamaya çalışmak için kelime icat ediyorlar. Hatta bir zamanlar Beyrut'ta, Lübnan'ın başşehri biliyorsunuz, Lübnan'da, Beyrut'ta iç savaş vardı, hala da var. yirmi seneden beri devam eden iç savaşlarda dünya haber merkezleri Beyrut'tan haber verirken iki kelimeye dikkat gösteriyorlardı. Bütün dünya haber ajansları, dünyanın kafir muhabirleri haber verirken, Beyrut'taki iç savaşın haberini verirken şu kelimelere dikkat ediyorlardı. Nedir? Sağcı Hristiyanlarla solcu Müslümanlar çatıştı. Bakın bu kelime bir zamanlar çok kullanılıyordu. Sağcı Hristiyanlarla solcu Müslümanlar. E bunu Cenab-ı Hak diyor, daha hakkınızda bunlar hayırlı düşünmezler. Onların derdi, düşüncesi sizi huzursuz etmek, bölmek, parçalamak, sizin huzurunuzu ve birliğinizi yok etmek demiyor mu Cenab-ı Hak? Aynen de çıkıyor işte. Aynen de çıkıyor. Yoksa bir Müslümanın rastgele sağa sola ateş etmesi ebediyen mümkün değildir. Bakın kainatın efendisi Allah tarafından bir sıfatla sıfatlandırılmış nedir? Rahmeten lil alemin. Bakınız. Bütün alemlere rahmet değil mi bizim peygamberimizin sıfatı? Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet. Bu sıfatı taşıyan peygamber bakın ne buyuruyor? La yakifenne ahadukum mevkifen yuktelu fihi raculun zulmen fe innel lanete tenzilu ala men hadara fihi. En ciddi kitaplarda bu hadis var. Efendimiz ne diyor? La yakifenne ahadukum mevkifen yuktelu raculun fihi zulmen. Haksız yere insanların öldürüldüğü bir mekanda, bir meskende, bir memlekette sizden hiçbiriniz durmasın. İnsanların günahsız yere, haksız yere zulmen öldürülen insanların öldürüldüğü yerde hiçbiriniz durmayın. Orada durursanız üzerinize Allah'ın laneti yağar diyor. Fe innel lanete tenzilü. Lanet nazil olur. Öyle adam öldürmek mümkün mü? Ateş yakmak mümkün mü? Otel yakmak mümkün mü? Hayvanatı bile yakamazsınız, mümkün değil. Bazı cahil köylüler buğdaylarını ve arpalarını topladıktan sonra geriye kalan anız mı diyorlar, ne diyorlarsa tarlaları yakıyorlar ya, bunu yakanlar her cehennemliktir. Çünkü bütün mahlukatı yakıyorlar. Buna bile İslam fetva vermemiştir. Sen nasıl insanlar yakarsın? Bunu Müslümanın yapması mümkün değil. Ama işte yapan yapıyor.